You know the sky's the limit. It is time to dream, it is time to dance, and we always will be truly, truly friends, truly, truly friends. BFF!
Hayalet Öğrenci Bölüm 1.
Sesi duydunuz mu?
Hadi korkmayın.
Günaydın insanlar. <clears throat> Korkmayın sevgili öğrenciler, Cadılar Bayramı şakasıydı. <laughs>
Bayan Colette tabii ya.
Cadılar Bayramı dekorasyon dersinin birazdan başlayacağını hatırlatayım. <laughs>
Hey ne güzel. Hadi kızlar.
Her çift tuvalet kağıdıyla bir Cadılar Bayramı kostümü yapacak. Yaratıcı olmanız gerekiyor ama şaka yapmak yok. Şimdi ne dedim ben size?
Açıkça bir mumya yapmalıyız.
Nasıl bir tuvalet kağıdıyla mumya mı? Evet, bu çok açık, öyle değil mi? Daha özgün olmalıyız. Kar canavarı gibi, hem daha korkunç.
Antik Mısır mumyalarını tercih ederim. Daha egzotik ve oldukça korkutucudur.
Canavar.
Mumya.
Canavar.
Mumya.
Canavar.
Kim tartışıyor?
Benim fikrim çok daha iyi.
Öyle mi dersin?
Aslında tartışmanız bana uzun yıllar önce kampüste yaşanan gizemli bir hikayeyi anımsattı. Bu hikayenin adı Hayalet Öğrenci. <laughs> Yaptığı dekorasyonlar harikaydı. Tek istediği en iyisi olmaktı. Balkabakları rakipsizdi. Kusursuzdu. Bir kağıt parçası ve birkaç balonla harikalar yaratabilirdi. Ve bunu biliyordu. Kendini üstün, diğerlerini hor görüyordu. Hiç arkadaşı yoktu ama umursamıyordu. Çünkü o en iyisiydi. El işi sergisi gününe gelene kadar uğursuz örümcek ağıyla kazanabileceğine ikna olmuştu. Ama hiç beklemediği bir şeyle karşılaşmıştı. Tüm gerekli malzemeleriyle beraber sırt çantası sırra kadem basmıştı. Endişeliydi. Diğerlerinden ödünç malzeme istiyordu. Bir parça kağıt ödünç verir misin lütfen? Birinin makasını alabilir miyim? Ama kimse ona bir şey vermiyordu. Çünkü geçmişte herkesle dalga geçmişti. Bir daha asla arkadaşı olmadı ve tamamen yalnız kaldı.
Oh.
O zamandan beri devasa örümcek ağını bitirebilmek için her yıl Cadılar Bayramı gecesinde öteki dünyadan kampüsümüze gelip bizden yardım istiyor.
Ama Bayan Collect, neden bizi korkutmaya çalışıyorsunuz? Hayalet öğrenci mi? Bence o kadar da korkutucu değil.
Evet, hiç korkutucu değil bence.
Ah!
Ödümü koparttın.
Küçük bir şakaydı sadece.
Ha? Peki, zaman doldu. Zanaat gösterisinde görüşürüz.
Demek olay bu ha? Hayalet öğrenci. Aklıma bir şey geldi.
Ha? Aha! Oh! Ahududu, leziz.
Balonlar patlamaya başladı ve korkudan ölüyordum.
Kızlar görmüyor musunuz? Başımıza gelen şeylerin hepsi Bayan Colette'in hikayesiyle bağlantılı.
Çok doğru. Hayalet öğrenci bal kabağı ve balon yapıyordu. Sizinki gibi.
Ortadan kaybolan malzeme de dev örümcek ağını bitirmek için ihtiyaç duyduğum malzemeyle aynı. Bu korkutucu olmaya başladı.
Korkmayın. Hayaletler yoktur.
Bahse girerim Bayan Colette bize şaka yapmaya çalışıyor.
Öyle mi dersin?
Bence öyle ve bunu kanıtlayabilirim. Bayan Colette, kötü planınızı öğrendik.
Kötü planım saat 6'dan önce 5000 porselen heykelcikten oluşan koleksiyonumu düzenlemekten ibaret. Çok ağırlar ve siz de suçlamalarınızla beni oyalıyorsunuz.
Hayalet öğrenci hikayesiyle bize şaka yapmayı planlıyordunuz.
Sanki yapacak başka işim yokmuş gibi. Şu anda meşgulüm.
Kanıtlayın. Bugün sabah 10 ve 12 arasında neredeydiniz?
Sabah 8'den beri bana yapılacak işleri anlatıyordu. Heykelci az kalsın düşürüyordum. Nasıl bağırdığını görmeliydiniz.
Dikkat et. Kızlar siz de fısıldamayı bitirdiniz mi? Hadi Narvi, acele et biraz.
O zaman kim yaptı bunu?
Lütfen durur musun? Dişlerinin titremesinden uykuya dalamıyorum.
Senin derdin ne Ela?
Korkuyorum. Ya hayalet öğrenci gelirse?
Aa!
Benim. Uyku tutmadı da.
Onu da tutmamış. Korkudan ölecek.
It's getting dark, the night has just arrived. It's full of shadows, see them in the way. We hear some noises laughing at us. Ghosts, are you good or you're bad in the end? Do you something scary when we're looking at them? Why are you here? We're not going anywhere.
Hayalet öğrenci geliyor.
Hayalet Öğrenci Bölüm 2.
Ela! Ela!
Kızlar gelmiş. Buradayım.
Hayalet öğrenci! Bayan Collect haklıydı. Hayalet öğrenci birimizi almaya gelmiş.
Bilmiyorum. Bu olanlar çok tuhaf.
Sesi duydunuz mu?
Korku filmlerinde hayaletler her zaman ana karakterleri kaçırıp ormana götürür.
Doğru. Hayalet çocuk muhtemelen Ela'yı alıp ormana götürdü.
Tamam, ne yapacağımızı buldum. Birkaçımız ormana gidecek, geri kalanımız burada kalacak.
Beraber kalmamız daha iyi olmaz mı? Korku filmlerinde ana karakterler ne zaman ayrılsa kötü bir şeyler oluyor çünkü.
Hayır, hiç de bile. Bu iyi bir fikir. Ayrılırsak daha iyi arama yapabiliriz.
Ayrıca hayaletler yoktur ve bunu kanıtlayacağım.
Daisy, sen benimle gel.
Aa, hayır hayır, o odaya asla girmem bir daha.
Hey Lady, benimle geliyorsun.
Hı? Hadi ormana gidelim kızlar. Ela'yı bulmamız gerek.
Evet ama durum şu ki çok korkuyoruz. Sakin ol. Senin ilacın bende.
Ghosts, are you good or you're bad in the end? Do you something scary when we're looking at them?
Haklısın Daisy. Müzik işe yarıyor. Biliyorum. Müziğimin rahatlatıcı etkisi vardır.
Sorun ne? İyi misin?
Gerildiğimde dişlerim titriyor.
Çok tuhaf. Burada kimse yok gibi. Sanırım Ela ormanda değil.
Yardım edin. Biri ışıkları açsın lütfen.
Ela, Ela, burada mısın?
Kızlar, buradayım.
Hayalet öğrenci dolaptan çıkmak istiyor.
Buradayım.
Bekle bir saniye. O bir hayaletse o zaman neden kapının içinden geçip gidemiyor?
Ela?
Ela?
Kızlar.
Seni bulduk.
Üçü gitti. Sıra diğerlerinde. Şaka mı şeker mi?
Kızlar o da neydi?
Aa, tokamı kaybettim dedi.
Şaka mı şeker mi?
Ne? Şeker yemeyin dedi.
Yemeyin mi? Hiçbir anlamı yok.
Şaka mı şeker mi?
Hayalet öğrenci! Hayalet öğrenci falan yok. Shadow yaptı. Bizi hapsetti. Ne istiyor bizden?
En azından beraberiz.
Evet, evet. Kemiklerimi kırdınız.
Aa, <laughs> üzgünüm.
Kızlar, yardım etmeleri için diğerlerine haber vermeliyiz. Bağırabildiğiniz kadar bağırın. Hey! Yardım edin! Kızlar unutmayın, ayrılmayın sakın.
Anladık.
Merak etme.
Tony, buraya ağaca gel.
Merhaba.
Kızlar, Connie nerede?
Burası gerçekten çok sessiz. Cadılar Bayramı için başka bir numara falan mı hazırlıyorlar merak ediyorum.
Kızlar!
Buradayız.
İmdat! Hayır, işe yaramıyor. Bizi duyamazlar. Vay canına, bu kıyafet çok tatlı.
Ciddi misin Lady? Şimdi mi?
Ne? İyimser olmaya çalışıyorum.
Bir arkadaş daha geliyor.
Connie?
Bekle, biz şimdi dolabın içinde miyiz?
Evet ve burada çok güzel kıyafetler var.
Lady ciddiyim. Hiç sırası değil.
Kızlar bir arada durun. Hava kararıyor.